Anahtarı çevirdiniz, çalıştırdınız hayal edin. Şimdi debriyaj frene bastınız. Araba çalıştı. Vitesi bire alacağız. Bakın şöyle yaklaştırayım. Sola şu an vites üç ile dördün arasında duruyor arkadaşlar. Şurada duruyor şu an vites. Boştayken vites üç ile dördün ortasında durur. Tamam mı? Bunu unutmayın. bire almak için ne yapmalıyım? Şu ortadan sola, şu duvara dayamalıyım. Bacağıma doğru dayıyorum vitesi. Dayadım. İleri itince nereye geçti arkadaşlar? Birinci vitese. Bıraktım. Şu an birde. Kalkacağız diyelim. Ne yapacağız? Düz eğer burası. Freni bıraktık. Debriyajı yavaş yavaş kavramaya getiriyoruz. Ayağımız gazda. Araba kavramaya geldi. Ufak ufak gaza dokunuyoruz. Birkaç saniye sonra debriyajı bırakıp araba gidiyor. Öyle düşünün. Hızlandık, hızlandık. Gazı ezdik, hızlandık. Gazı bıraktık. Debriyaja bastık. Vitesi yine sola doğru, bacağımıza doğru çekerken arkaya çektik. Yani ikiye aldık. Sonra debriyajı yavaşça kaldırdık.